Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda Euro Truck Simulator iki için bugün yaşanan yeni bir gelişmeyi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bugün S C S Software'ın resmi sosyal medya hesapları üzerinden birkaç farklı paylaşım yapıldığını gördük arkadaşlar. Ancak yapılan bu paylaşımlar normalde S C S Software'ın yapmış olduğu paylaşımlardan çok daha farklı paylaşımlardı. Bu sebeple de bugün S C S Software'ın resmi sosyal medya hesaplarına hepimiz kilitlendik. Acaba bize neyi anlatmaya çalışıyorlar diye düşündük ve günün sonunda bence büyük resim biraz da olsa ortaya çıkmış oldu. Şimdi bugün gün içerisinde yapmış oldukları ilk paylaşımı inceleyerek başlayalım istiyorum. Bugün Türkiye saatiyle saat dörtte yapmış oldukları ilk paylaşımda şöyle bir demlik emojisi paylaştılar arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki çay deyince her ne kadar bizim ülkemizde böyle akla gelebilir bir ülke olsa da Birleşik Krallık, İngiltere, şu bu falan oralarda bu çay mevzusu çok daha farklı bir sınıfta. Bu sebeple de ben bugün bu paylaşımı görür görmez aklıma direkt olarak acaba Birleşik Krallık'la alakalı bir şeyler mi yapacaklar sorusunu getirdim. Zaten bu paylaşımı yaptıktan bir iki saat sonrasında ise şöyle ufak bir açıklamayla birlikte yaklaşık olarak üç buçuk dakikalık bir video yayınladılar arkadaşlar. Ve bu videoda doğru çayın bize nasıl yapılacağını anlattılar. Açıkçası bugün yapmış oldukları bu iki paylaşımda bence bize vermeye çalıştıkları mesaj gayet net ve ortada. Belli ki S C S Software Euro Truck Simulator iki için Birleşik Krallık'la alakalı bir yenileme projesi gerçekleştirecek arkadaşlar. Ve bu bildiğiniz gibi bizim uzunca bir süredir beklediğimiz bir gelişmeydi zaten. Çünkü bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Bugün geldiğimiz gün itibariyle Euro Truck Simulator ikinin ana haritası üzerinde pek çok şehri, pek çok yolu yenilediler ancak Birleşik Krallık'a hiçbir şekilde dokunmadılar. Bu sebeple bugün Birleşik Krallık'ta sürüş yapmak istediğinizde oradaki yolların hala da oyunun ilk çıktığı günkü gibi olduğunu görmek mümkün oluyor. Bundan kaynaklı da tabii ki de rahatsız edici bir görüntü oluyor orada. İşte tam da bu anlattığım gerekçeler doğrultusunda özellikle de Euro Truck Simulator iki ve American Truck Simulator'ı oyun konsollarına çıkaracaklarını duyurdukları aşamada bence Birleşik Krallık'ı yenilemek istemeleri de gayet güzel ve doğru bir hareket. Ve ben bu paylaşımların tamamen bununla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bizlerle paylaşmış oldukları bu üç buçuk dakikalık videoyu baştan sona izlemedim ancak video üzerine bayağı bir uğraşmışlar, o belli oluyor. Hatta güzel de bir prodüksiyon kurmuşlar video için. Ama bugün itibariyle S C S Software'ın yapmış olduğu paylaşımlardan da yola çıkarak Euro Truck Simulator ikide Birleşik Krallık'la alakalı bir şeyler yapabileceklerini görebiliyorum. Tabii gelecekte ne olur ne biter takip ediyor olacağız. Ancak gerçek olan şey şu ki Birleşik Krallık'la alakalı böyle bir projeye adım atıyorlarsa muhtemelen önümüzdeki günlerde veya haftalarda oyun içerisinden paylaşılan bazı görüntülerin de olduğunu göreceğiz. Şu an için bu projenin çok daha başında olduklarını düşünüyorum. Bu yüzden ilk görüntüleri alabilmemiz birazcık zaman alabilir. Ancak ilk görüntüleri görüşümüzle birlikte bence Birleşik Krallık'ta bundan sonraki dönemde bizlerin karşısına çıkartacakları şeyi net bir şekilde görmüş olacağız. Ben açıkçası bu gelişme için gerçekten heyecanlıyım. Çünkü daha öncesinde de söylediğim gibi bu uzun süredir hem benim beklediğim hem de bence sizin beklediğiniz güzel bir gelişmeydi. Lütfen videomun yorumlar bölümünde de bu konuyla alakalı ne düşündüğünüzü benimle paylaşmayı unutmayın. Aynı şekilde YouTube kanalıma hala da abone değilseniz abone olarak da bundan sonraki videolarımın takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu vesileyle YouTube kanalıma katıl üyeliği alarak destekte bulunan herkese de ayrıca teşekkür etmek isterim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.